Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Dünkü ilk kuponumuz buydu arkadaşlar. Oynayanlara tebrik ediyorum. Ee, Sivasspor'u da tebrik ediyorum. Ee, sonuçta finale kadar çıktım. E, maçı izlediğim zaman maç aslında yetmişinci dakikadan sonra çözüldü diyebilirim. Maçı da izledim. Telegram'dan da bir buçuk üst vermiştim zaten. İkinci yarım. E, yani dediğim gibi yetmiş dakikası kadar ölü bir maç. Ondan sonra da kuponu da e, nasip oldu, kazandık diyebiliriz arkadaşlar. Gayet güzel kazançlı bir gün geçirdik. İkinci kuponumuz dünkü buydu. Kasa kuponlarımızdan e, görmüş olduğunuz gibi kazandık arkadaşlar. Oynayanları tebrik ederim. E, bugünkü kuponumuzda üç adetten bas üç adet e, kuponumuz var arkadaşlar. iki nokta elli dört gibi bir oran var. İsteyenler ikiliyi de değerlendirebilir. İsteyenler olduğu gibi de oynayabilir arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki son zamanlar e, insanlar hep bana bunu soruyor. Abi coinleri takip ediyor musun? Coinler düştü. Şöyle oldu, böyle oldu. Yani tabii ki bizler de piyasayı takip ediyoruz ama e, yani ne kadar e, takip etsek de tabii ki bir yatırım tavsiyesinde bulunacak halimiz yok ama e, akıllı insan elindeki e, coin'i artık ne kadar olur bilmiyorum ama yani bozdurmaz arkadaşlar. Yani bozdurmayın. Eğer gerçekten iyi bir yatırımcıysanız, e, paraya da ihtiyacınız yoksa, e, kredi çekip de kriptoya yatırmadıysanız e, paranızı orada tutun arkadaşlar. Geçen sefer de böyle olmuştu. Hatırlarsınız. üç yüz bine kadar düşmüştü arkadaşlar. Yani üç yüz, üç yüz yirmi üç, üç yüz yirmi üç bine kadar düşmüştü. Geçen sene bu zamanlar e, yaklaşık altı yedi ay içerisinde de coin gene yedi yüzlere sekiz yüzlere çıktı. Yani burada e, hani insanlar dedim ya işte yatırım tavsiyesi vesaire. Şimdi arkadaşlar akıllı insan e, Bitcoin'de olsun, atıyorum e, hisse senetleri olsun, altın olsun, işte e, dolar olsun, euro olsun, işte e, vesaire vesaire. Şimdi akıllı insan ne yapar? Eğer akıllı insan ne yapar arkadaşlar? Coinleri ya da atıyorum e, dolarlarınızı ya da atıyorum e, hisse senetlerinizi insanlar ellerinde tutup bekletiyorlar. Yani e, bu işi profesyonel yapan insanlar beş yılla altı yıl, on yıl bekleten insanlar var arkadaşlar. Yani ne diyorsun? Adam on yıl, beş yıl bekletiyor. Atıyorum yüz bin lira mı bastı e, diyelim bir tane coin ya da hisse senetleri iki T L iken atıyorum e, isim vermeyeyim falancı bilmem. Gerçi genelde coinler öyle. Şey, hisse senetleri küçükten başlar. E, beş sene içerisinde otuz dört kırk T L'leri görmüştür arkadaşlar. iki T L ile başlayıp iki senede, iki buçuk senede nereden baksanız arkadaşlar on beş katı, hatta otuz, hatta bir T L ile başlayanlar var. otuz dört katına çıkan mevlalar var. Yani şimdi burada sizlere tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama yani birikim yapacaklar arkadaşlar. Akıllıca düşünüp taşınsın. Uzun vadeli yatırsınlar arkadaşlar. Yani devletin de bir sürü olanakları var işte vesaire bilmem ne, altın hesapları bilmem ne hesapları. Yani böyle şeyler e, üzülüyorum yani. Yarın öbür gün Allah korusun e, yani intiharlar da çoğalır, şeyler de çoğalır. Niye? Adam kredi çekip kripto paraya yatırırsa intihar da eder, psikolojisi de bozulur, ailesini şiddet de gösterir. Yani yapmayın yani, böyle şeylere bulaşmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bulaşacaksanız da uzun vadeli hesaplarınızı, kitaplarınızı yapın. Ayrıca iddia da böyle değil midir? Yani iddiada da e, atıyorum e, bu işi oynayacaksanız zevk için de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yatırım için değil yani. Atıyorum e, cebinizdeki karla oynayabilirsiniz ya da e, sizi üzmeyecek rakamlar oynayabilirsiniz. Ve de en önemlisi bana diyorlar ki kasa kontrolü nasıl yapalım? Ha, ben işte bir nokta yirmiden kasamı alıyorum ama genelde pat. Şimdi arkadaşlar bir nokta yirmiden e, kasa alınmaz. Yani kasa alınmaz arkadaşlar. bir nokta yirmiden kasa alınmaz. Şöyle alınır. Atıyorum bir nokta yirmiden bin T L basarsanız iki yüz T L kar yaparsınız. Ama hanginizin bin T L basacağını karamsarım yani. bin T L bir kuponu bir nokta yirmiye basan insanlar var mı? Tabii ki çok var ama e, genel itibariyle e, pek sanmıyorum. Çevremizlerde de var yani. Atıyorum adam sekiz tane kupon yap, sekiz tane maç yapmış. İkisinden yapmış bana.